Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü çölleşme ile mücadeleye tam gaz devam ediyor. Kütahya Orman Bölge Müdürü Adnan Kayım yaptığı açıklamada Kütahya'da çölleşme ile mücadele kapsamında 2017 yılında bugüne kadar 85.194 fidan ücretsiz dağıtılarak bunun 48.500 adeti bizzat Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu kendi eliyle dağıttığını ifade etti. Kayım, Bakanımız Eroğlu'nun Kütahya ilini ziyaretleri sırasında 1500 adet badem, 1000 adet ceviz, 2500 adet kestane olmak üzere 5000 adet fidanın ücretsiz olarak halka dağıtıldığını söyledi. Kütahya genelinde bölge müdürlüğü olarak fidan dağıtımlarıyla çölleşme ile mücadele ettiklerini belirten Kayım, çölleşme mücadele ile yapılan diğer çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Orman yangınlarına da dikkat çeken Kütahya Orman Bölge Müdürü Adnan Kayım, Kütahya'da orman yangınlarına karşı halkın dikkatli olmasını, piknik ateşi, anız yangınları konusunda daha hassas davranmaları ve ormanda bir durum gördüklerinde hiç zaman kaybetmeden Alo 177 Orman Yangın İhbar Hattı'nı aramalarını da istedi.
Kütahya ilimizin %56'sı orman alanlarla kaplı. Ancak tabi ormanlarla kaplı olması çölleşme ve erozyonun olmayacağı manasına gelmez. Tabi burada daha küçük oranda olur diyebiliriz. İlimizde son 14 yılda 1.291.768 dekar alanda ağaçlandırma çalışması yapılmıştır. Bu ağaçlandırma çalışmalarına birlikte bu alana 98.917.098 adet fidanı topraklarla buluşturduk. Tabi bu yılda aynı şekilde ağaçlandırma çalışmamız olacak. Bu yıl 105.319 dekar alanda ağaçlandırma çalışması yapacağız. Çalışmalarımız büyük oranda arazi hazırlığımız tamamlandı. İnşallah yıl sonuna kadar 9.329.887 adet fidanı toprakla buluşturacağız. Tabi bunun dışında sel kontrol çalışmalarımız da var. Şu an 1500 dekar alanda sel kontrol projemiz hazırlandı. Çalışmalarımız en kısa zamanda başlıyoruz. Tabii fidan dikimimiz zaman diktiğimiz kadar fidan dağıtımımız da önemli. 2017 yılında bugüne kadar 85.194 adet fidanı halkımıza ücretsiz olarak dağıttık. Bu 85.194 adet fidan dağıttık. Bu 85.194 adet fidanın yaklaşık 48.500 adedini bizzat Sayın Bakanımızın katılımıyla halkımıza ücretsiz olarak dağıttık. Tabii toplam rakama baktığımızda ilimizde bugüne kadar 573.568 adet fidanı halkımıza ücretsiz olarak dağıttığımız görülmektedir.
Tabii çölleşmeyle mücadelede ve erozyonla mücadelede rehabilitasyonun da yaptığımız rehabilitasyon çalışmaların da olumlu bir etkisi bulunmaktadır. Bu yıl 95.782 dekar alanda rehabilitasyon çalışması yapacağız. Çalışmalarımız başladı, büyük oranda gerçekleşti ve yıl sonunda tamamlanacak. Sayın Bakanımızın 9 Haziran'daki ilimizi ziyaretleri sırasında tabii fidan dağıtımı, ücretsiz olarak fidan dağıtımı da gerçekleşti. O gün 5000 adet fidanımızı halkımıza ücretsiz olarak dağıttık. Sayın Bakanımızın tabii ilimize ziyaretleri sırasında Fındık Köyü'nde 10 aileye gelir getirici tür sertifikası dağıttık. Bu sertifikayla birlikte her hane parsel başı 50 adet cevize sahip oldu. Bununla birlikte yine 10 aileye Orköy sertifikamız Sayın Bakanımızın bizzat elinden köylülerimiz aldı. 2017 yılında Kütahya ilimizde her tür ormancılık faaliyetleriyle birlikte 61 milyon 861 bin 189 TL'lik bir yatırımımız gerçekleşecek. Tabii bu arada Orköy'ü de unutmamak lazım. Yıl sonuna kadar 2 milyon 600 bin TL kredi dağıtımı planlanıyordu. Ancak programımızı çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdik ve bugüne kadar 3 milyon TL'lik krediyi halkımızda Orköy kredisi şeklinde dağıttık ve bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Teşekkür ederim.